Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah. Meded ya meşayihin destur ve maşallah fazla hasan Muhammed'den medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlak bize öğreten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun her türlü yaptığı şey güzeldir. O bir de ben hadis-i şerif olarak insanları idare etmeye gönderildim der. İdare etmek nedir? İnsanlardan iyi geçinmek demektir. İnsanlara aksilik yapmak değil, onların e, o alıştıkları şey, bildikleri şeye e, kötülük yoksa ona e, müsamaha gösterip onlarla beraber olmak. Yok fazla iyi değilse gene onları yavaş yavaş ona tembih edip o yoldan vazgeçmeleri için e, idare etmektir. Yani insanlara, bazı insanlar var her şeye e, aksilik yapar. O e, güzel huylardan değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huylarından değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şeyi beğenmedi mi e, e, bazen bir söz söylemez, canı sıkıldı mı e, susar. Susunca sahabeler bilirdi ki bu iyi bir şey değil. Sorarlardı nasıl olacak diye. O vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatırdı. Onun için e, nereye gidersen e, seni e, e, dinlesinler diye, yani onlara hemen bir şey görünce onu tembih etmek bazen iyi oluyor, bazen ters oluyor. E, tabi tembih edecek ama usulü var, e, şekil var yani. Köre gözü, kör deme, denmez.
Onun güzel sözle ya hiç şey yapmadan onu söylemeye gerek yok zaten. Onun için güzel insanlarla geçinmek kötü bir şey değil. Bilakis Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in emridir, yaptığı sünnettir, güzel şeydir. Yani düşmanlarına bile onlara fırsat verirdi ki o hatalarından dönsünler, onların yaptıklarına sabredip ondan sonra onlar da doğru yola gelir. gelir. Öteki türlü çoğu zaman şimdiki bazı insanlar var, iyilik yaparım, yapıyorum zannederek insanları kaçırıyor. İnsanları nefret ettiriyor. Onun için o bir güzel değil. Güzel olan şey onları kazanmak, onları e, hizmet ehli etmek. Allah bize de nasip etsin ki huyumuz güzel olsun, insanları idare edelim. İnsan, tabii kolay değil insanları idare etmek. Ama onların da ecri var, sevabı var, iyiliği var. O muhakkak çok büyük bir iyilik olur insana, insanları idare edip onların yola girmelerine sebep olmak büyük nimettir, büyük sevabı fazilet olarak Allah vermiştir onu. Allah hepimize kuvvet versin. Bu yapabilelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.